İpragaz çocuklarına sorduk. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Çocukların hayalleriyle sizleri buluşturuyoruz.
Büyüyünce veteriner olmak istiyorum çünkü hayvanlar da bizim gibi canlıdırlar. Onları kurtarmak istiyorum ve kurtarınca da sevap kazanıyorum.
Ben bakkal istiyorum çünkü eşya seviyorum.
Büyüyünce avukat olmak istiyorum. E, Kendime istediklerimi
Taksici olmak istiyorum. Benim, benim mesleğim bu. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben e, çok e, ben büyüyünce doktor olacağım. E, çünkü ilaç yaparım.
Vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar ben e, bakkal istiyorum çünkü şeyler satıyorlar.
Ben insanların hayatını kurtarmak için doktor olmak istiyorum.
Şimdi e, da, ay unuttum.
Olacaksın.
İtfaiye.
Neden?
Her çünkü herkes ateşte.
Ben doktor olmak istiyorum. İnsanları iyileştirmeyi istiyorum ve insanları ameliyat etmek istiyorum.
Ben büyüyünce...
Ben büyüyünce hemşire olmak istiyorum. Çocukları e, iyileştirmek istiyorum.
Ben bakkal istiyorum.
Ben polis olmak istiyorum. Ee, polis kötüleri yakalar.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben e, uzağa gitmek istiyorum.
Uzaya. Neden?
Ben dükkanı keşfetmek istiyorum. Dünyayı görmek istiyorum. Yıldızları. Bir sürü şey. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Büyüyünce doktor olmak istiyorum çünkü insanları kurtarmak istiyorum. Ben büyüyünce futbolcu olmak istiyorum çünkü Ronaldo ve Messi'ye benzemek istiyorum. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Dersleri çok seviyorum.
Ben doktorum. Hiçbir şey olurum.
Ben büyüyünce polis olmak istiyorum çünkü suçluları yakalamak ve hak, hak etmeyenleri tutuklamak istiyorum.
Ben hemşire olmak istiyorum çünkü insanları faydalarını yaratmak istiyorum. Mesela göre bir zararlık olursa onları göre iyileştirmek istiyorum. Bitti.
Ne olmak istiyorum? Çünkü çocuklara kitap ve e, oku, okutma, okutmak istiyorum. Onlar çalışkan olsunlar.
Büyüyünce itfaiyeci olacağım. İnsanların evini yangın olduğunda koruma, koruyacağım. E, on, e, büyüyünce çocukları kurtaracağım.
Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Herkesi geliştirmek istiyorum.
Ben kuaför olmak istiyorum. E, çünkü o mesleği çok seviyorum.
Bakkalcı olmak istiyorum. Şeyleri satmak için, para almak için, zengin olmak için.
Bir şey almak, bir şey almak için, soda almak için, meyve almak için.
Büyüyünce hemşire olmak isterim. Bütün hastaları iyileştirip onları sağlıklarına kavuştururum.
Ben polis olmak istiyorum, insanları kurtarmak istiyorum.
Ben büyüyünce itfaiyeci olmak istiyorum. İnsanları korumak istiyorum. E, ev, insanların evleri yandığında onların insanların evini söndürmek istiyorum.
Ben olmak istiyorum çünkü öğrencileri öğretiyorlar.
Ben futbolcu olmak istiyorum. Ben büyüyünce mimar olmak istiyorum. İç mimar daha doğrusu. Çünkü hem resim yeteneğime güveniyorum. Hem de mesela bir şey tasar, yeni bir şey tasarlamayı hoşuma gidiyor. Hobi olarak kullanıyorum.
Ben büyüyünce avukat olmak istiyorum. Nedeni? Ee, yani suçları, onlar, onların attığı suç, suçlu kişileri e, kurtarmak istiyorum.
Çünkü öğretmen olmak istiyorum. Çok güzel. Ben büyüyünce resim hocası olacağım. Çünkü babam da resim hocası. Çünkü resimleri çok seviyorum. Ve de öğrencilere resim göstermek için resim hocası olacağım.
Büyüyünce ben mahkeme olacağım. Mahkeme şeyi olacağım. Mahkeme
Ben müdür olmak istiyorum çünkü çocukları iyi ve